Merhaba kıymetli dostlar. İki güzel insandan bahsedeceğiz şimdi. Gerçek aşkın, gerçek sadakatin, gerçek dramın yaşandığı, sabrın en güzel örneğinin verildiği bir hayat hikayesi. Onları ayrı ayrı değil de birlikte anlatmak geldi içimden. Onlar birlikte anlatılmalı çünkü. Burada da olsa ayrı bırakılmamalı. Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kızı Hazreti Zeynep radıyallahu anha ile onun eşi Hazreti Ebul As ve onların yaşam öykülerini konuşalım. Hazreti Zeynep, Hazreti Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve onun sevgili eşi Hazreti Hatice radıyallahu anh'ın evliliğinden doğan ilk kız çocuğu. Hazreti Peygamber'e Zeynep'in doğumu sırasında oradaki kadınların utana sıkıla kız çocuğu oldu diye haber vermeleri üzerine Hazreti Peygamber bu haberi insanlara iftiharla ben kız babasıyım diye veriyor. Sevinçle, güler yüzle onu kucağına alıyor ve Zeynep adını koyuyor. Zeynep, peygamberin göz bebeği. Babası iki cihan güneşi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, annesi annelerin biriciği Hazreti Hatice radıyallahu anha olan Hazreti Zeynep radıyallahu anh'ın ahlakını izaha gerek yoktur sanırım. Babasına çok düşkün. O peygamberliğini ilan ettiğinde hemen iman edip küçük yaşta İslam'la şereflenen ilk kız çocuğu oluyor. Müşriklere karşı babasını şiddetle savunuyor. Her zaman, her durumda babacığının en büyük destekçilerinden biri. Hazreti Ebul As radıyallahu anh, Hazreti Hatice'nin kız kardeşi Hale'nin oğlu. Hazreti Hatice onu kendi oğlu gibi seviyor. Ebul As Mekke'de çok saygın bir iş adamı olarak yetişiyor. İtibarlı, sevilen, sayılan bir genç. Onun en önemli özelliği güvenilir olması. Söz verdi mi kesinlikle arkasında durur. İnsanlar ona mallarını hiç kuşku duymadan emanet ederler. Ve yaşı geldiğinde Ebul As Hazreti Zeynep radıyallahu anh'a talip oluyor. Sevmiştir çünkü onu. Sevilmiştir de aynı zamanda. Hazreti Hatice de bu evliliğin olmasını çok istiyor. Evleniyorlar. Ali ve Ümame adında bir kız bir oğlan iki de çocukları dünyaya geliyor. Saygı dolu, sevgi dolu, huzur dolu bir yuvaları oluyor. Çok mutlu bir birliktelikleri var. Ebul As'ın biricik eşi için yazdığı, onun faziletlerinden bahsettiği şiirleri var ve günümüze kadar da geliyor bu şiirler.
Ancak İslamiyet geldiğinde Hazreti Zeynep radıyallahu anha iman ederken Ebul As iman etmiyor. O eski hayatıyla devam ediyor. Eşine de karışmıyor. Ona hiçbir şekilde baskı yapmıyor. Lakin kendi de iman etmiyor. İş ilişkileri, ticari bağlantıları, sosyal çevresi mevcut durumunda değişim yapmasının önüne geçiyor. Karısını hoşnut etmek için dininden döndü dedirtmek de istemiyor. Ve Ebul As iman etmeye yanaşmıyor. Mekke'de Müslümanlara karşı hayatın her alanında bir engelleme, ambargo, ötekileştirme var. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselamın iki kızı Ebu Leheb'in iki oğluyla evli veya evlenmek üzere. Kaynaklar henüz bir araya gelmediklerinde birleşiyor. Ancak bu oğullara babaları ve diğer büyükleri bu işten vazgeçmelerini söyleyince onlar bu evlilik işinden vazgeçiyorlar. Tabi aynı baskı Ebul As'a da yapılıyor. Hazreti Zeynep'i bırakmasını istiyorlar ondan. Onu bırakması karşılığında ise Mekke'de istediği kızı alabileceğini söylüyorlar. Maddi vaatlerde de bulunuyorlar. O zamanın çirkef ortamında onu ticareti ve hatta canıyla tehdit ettiklerinde pekala akledebiliriz. Ama o diğerleri gibi yapmıyor. Hazreti Zeynep'in eşi olduğunu ve asla ondan vazgeçmeyeceğini, her zaman onun yanında olduğunu söylüyor. Hicret olayını biliyoruz. Müslümanlar müşriklerin eziyetlerinden dolayı artık Mekke'de barınamaz duruma gelince kendilerine kucak açan Medine'ye göç etmişlerdi. İşte bu göç sırasında Ebul As Hazreti Zeynep'in Medine'ye gitmesine izin vermiyor. Bırakmıyor eşini. Hazreti Peygamber dahil bütün Müslümanlar gizli gizli Medine'ye gidiyorlar ancak Hazreti Zeynep Medine'de eşiyle birlikte kalıyor. Bir yanda çok sevdiği eşi, Müslümanlığı kabul etmeyen hayat arkadaşı, diğer yanda inancı, ailesi, yakınları. Hazreti Zeynep radıyallahu anha sabrediyor, dua ediyor ve Allah'tan eşinin hidayetini bekliyor. Gelecek yardımı bekliyor. Ona en güzel şekilde davranarak kalbinin İslam'a ısınmasını bekliyor. Ve müşrikler ile Müslümanlar arasında Bedir Savaşı yaşanıyor. Müşrik ordusu Müslümanlar karşısında bozgun yaşıyor. Ölenler, yaralananlar, esir düşenler oluyor. Müşriklerden esir düşenleri Müslümanlar fidye karşılığında serbest bırakıyor. Esirin Mekke'deki tanıdıklarından istenen fidyeyi getirdiğinde esir serbest kalıp Mekke'ye dönüyor. Bu savaş esirlerinden biri de Ebul As. Ebul As'ın fidyesini eşi ve aynı zamanda Hazreti Peygamber'in kızı olan Hazreti Zeynep gönderiyor. Ve bu fidye Hazreti Peygamber'in eline geçiyor.
Hazreti Peygamber Zeynep'in gönderdiği fidyeyi görünce çok duygulanıyor, hüzünleniyor. Çünkü çünkü Ebul As için gönderilen eşyaların arasında Hazreti Zeynep evlenirken annesi Hazreti Peygamber'in çok değer verdiği eşi Hazreti Hatice annemizin kızına hediye ettiği gerdanlık var. Bu gerdanlık rahmetli eşini eski günlerini hatırlatıyor Allah Resulüne. Hazreti Peygamber esirin sahiplerine esirin de malların da kendilerine ait olduğunu, ancak o mallarla birlikte esiri serbest bırakırlarsa da memnun olacağını söylüyor. Ashab ise derhal serbest bırakıyor Ebul As'ı. Fidyeyi de geri veriyorlar. Hazreti Peygamber kızını Medine'ye göndermesi şartıyla onu Mekke'ye gönderiyor. Ebul As eşini çok sevmesine rağmen verdiği sözü tutarak Hazreti Zeynep'i Medine'ye gönderiyor. Bu durum karşısında Hazreti Peygamber bana verdiği sözü tuttu diyerek takdir ediyor Ebul As'ı. Tabi kolay olmuyor bu veda. Ebul As çok sevmesine rağmen verdiği sözü tutmak için göndermek zorunda kalıyor eşini. Ayrıca eşinin inancına saygısı da bunu gerektiriyor. Çünkü yeni ayetlerle gelen hükümlere göre kendisi eşine haram oluyor İslamiyet'e göre. Hazreti Peygamber de zaten bu yüzden istiyor kızını. Ve Ebul As gözyaşlarıyla uğurluyor sevdiceğini. Ancak Hazreti Zeynep'in Medine'ye gelişi olaylı oluyor. Ebul As'ın kardeşi Kinane ile yola çıkıyorlar. Medine girişinde de Müslümanlar onları karşılayacaklar. Lakin bu durumu haber alan ve düşman belledikleri birinin kızının öyle güpegündüz şehri terk ederken gören birkaç müşrik onların üzerlerine yürüyor. Bir arbede çıkıyor. Hazreti Zeynep radıyallahu anha orada düşüp bir kayaya çarpıyor. Kaburga kemikleri kırılıyor. Bu kırıktan dolayı da ömrü boyunca sıkıntı çekiyor. Karnındaki çocuğunu düşürüyor burada. Bu arada olay yerine gelen Ebu Süfyan, Kinane'ye gece kimse görmezken onu Mekke'den çıkarmasının daha doğru olacağını, baş düşmanlarının kızının bu şekilde şehri terk edebilmesinin insanların gururlarına dokunacağı için rahat vermeyeceklerini söyleyerek onu ikna ediyor ve Kinane gece vakti yola çıkıyor. Çocuğunu düşürmüş, kaburgası kırılmış ve insanlar hala saldırmak için fırsat arıyor. Bu sıkıntılarla hicret ediyor Hazreti Zeynep radıyallahu anha. Şimdi Ebul As Mekke'de, Hazreti Zeynep Medine'de. Bir yıl, iki yıl, üç yıl derken altı yıl geçecek böyle. Ebul As Mekke'nin varlıklı, itibarlı, hali vakti yerinde olan bir iş adamı. Onunla evlenmek isteyen çok, haber gönderen, aracılık yapmak isteyen çok. Ama o hiçbir teklife itibar etmiyor. Hiçbir kadına bakmıyor, kimseyi düşünmüyor Zeynep'ten başka. Kendini ticari seyahatlere veriyor.
Hazreti Zeynep radıyallahu anha ise Medine'de en az o kadar itibarlı, herkesin pervane olduğu peygamberin kızı. İnsanlar için onunla evlenmek büyük bir şeref. Ona eş olmak, peygambere damat olmak çoğunun hayalinin bile ötesinde. Gerek Ebul As gerekse Zeynep'in yeni bir hayat kurmak için hiçbir engelleri yok. Dinleri ayrı, mekanları ayrı, birbirine düşman ellerde yaşayan iki insanlar artık. Ancak onlar birbirlerini o kadar seviyorlar ki birbirlerinden başkasını asla düşünmüyorlar. Bir gün Ebul As, Kureyşlerin ona emanet ettikleri mallarla Suriye'den dönerken kervan Müslümanlar tarafından ele geçiriliyor. Tüm mallara el konuluyor, kervandakiler de esir alınıyor. Ancak Ebul As oradan kaçmayı başarıyor. Hazreti Zeynep'i buluyor. Yanına gittiği veya haber gönderdiği rivayet ediliyor bu hususta. Kendisini koruması altına almasını ve ticaret mallarının da iadesini istiyor. Hazreti Zeynep de Hazreti Peygamber ve sahabeler namazdayken mescidin yanına gelerek Ebul As'ın kendi koruması altında olduğunu söylüyor yüksek sesle. Namaz bittiğinde Hazreti Peygamber ashaba bu durumdan haberinin olmadığını, kendisinin de onlarla birlikte öğrendiğini söylüyor. Bir kimseyi himayesine alarak ona dokunulmazlık sağlamak o devirde çokça yapılan toplumsal bir haktı. Ama cahiliye devrinde bu hakkı sadece erkekler kullanıyor, kadınlar için geçerli olmuyordu. Ancak Hazreti Peygamber kadın erkek her Müslümanın birini koruması altına alma hakkının olduğunu belirterek Ebul As'ın Hazreti Zeynep radıyallahu anh'ın koruması altında olmasını kabul ediyor. Böylece kızı Hazreti Zeynep'in şahsında bu siyasal hakkı ilk defa bütün imanlı kadınlara da tanımış oluyor. Hazreti Peygamber kızına Ebul As'a ikramlarda bulunabileceğini söylerken Ebul As müşrik olduğu için kendisine haram olduğu hususunda da uyarıyor. Ebul As Hazreti Zeynep'in korumasına girince Müslümanlardan el koydukları malları geri getirmelerini de istiyor. Kim ne aldıysa harfi harfine geri getiriyor. Bu mallar Mekkelilerin Ebul As'a emanet ettikleri mallar. Öyle ki Ebul As kendi bile bilmez neyin içinde ne olduğunu. Ancak onlar neredeyse çuvalların ağzına bağlanan iplere kadar getirip teslim ediyorlar. Tabii ki bu tok gözlülük, bu sadakat, bu güvenirlik Ebul As'ı çok etkiliyor. Orada bazı Müslümanlar ona sen peygamberin damadısın, çok düzgün karakterlisin, müşriklerden farklısın, sana Müslümanlık çok yakışır, niçin Müslüman olmuyorsun diyorlar. Hem Müslüman olduğu takdirde Mekkelilere ait taşıdığı bu malların hepsinin kendisine helal olacağını söylüyorlar. Ancak Ebul As onlara mal mülk için dinini değiştiremeyeceğini, ayrıca bunun emanete hıyanet olacağını söyleyerek bu teklifi reddediyor ve malları da alıp Mekke'ye dönüyor.
Mekke'ye geldiğinde mallarını ona teslim edenlere tek tek dağıtıyor emanetleri. Herkes çok memnun oluyor bu durumda. Çünkü düşman eline geçmiş olan artık ümitlerini kestikleri mallarını getiriyor Ebul As onlara. Bu durumda ona olan güven ve sevgilerini daha da artırıyor. Her türlü alacak verecek hesap kitap işi bittikten sonra Ebul As soruyor oradakilere. Benden alacağı olan var mı diye. Herkes ona övgü dolu sözlerle karşılık veriyor. Güvenilir olduğundan, yiğitliğinden, dostluğundan bahsederek ondan memnun olduklarını ifade ediyorlar. Kimse bir hak iddiasında bulunmuyor. Bunun üzerine Ebul As, herkes duysun diyor. Ben Müslüman oldum. Allah birdir. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Ebul As, İslam'a girişinin can korkusundan, mal kaygısından zannedilebileceğinden, müşriklerin Müslüman oldu diye mallarına el koyacağı zannına kapılmaları endişesinden daha önce Müslüman olduğunu açıklamıyor. O Medine'de Müslüman olmuştu ve herhangi bir korkusu veya maddi bir beklentisi olmadan İslam'a girdiğini böylece herkesin huzurunda ispat etmiş oluyor. Ardından Medine'ye dönüyor Ebul As radıyallahu anh. Biricik eşiyle tekrar bir yuvada buluşuyorlar. Hasret bitiyor. Artık tekrar beraberler, hem de ikisi de Müslüman olarak. Lakin imtihan dünyası, bu saadet de pek uzun sürmüyor. Hazreti Zeynep radıyallahu anha hicreti sırasında yaşadığı o üzücü olayın vücudunda bıraktığı hastalıkla o günden sonra hep ağrı sızı çekerek yaşadığı gibi yine bu dertten ötürü henüz otuz otuz bir yaşlarında iken vefat ediyor. Ölüm sebebi hicret sırasında yaşadığı o üzücü olay olduğu için de şehit sayılıyor. Resul-i Ekrem Efendimiz kızının cenazesi yıkanınca belindeki kuşağı vererek onun vücuduna kefen olarak sarılmasını istiyor. Cenaze namazını kendisi kıldırıyor. İlk kızı göz bebeği Zeynep'ini Baki mezarlığına defnederken çok üzgün. Kabre iniyor ve onu toprağa yerleştiriyor. Ancak kabirden çıkarken onun tebessüm ettiği görülüyor. Bu tebessümün sebebi sorulunca kızının kabir azabının şiddetine dayanamayacağını düşündüğü için kabir azabı çekmemesi duasını ettiğini ve duasının kabul edildiğini söylüyor. Hazreti Ebul As radıyallahu anh da biricik eşinin ölümünden iki buçuk üç yıl kadar sonra sevdiğinin yanına göç ediyor. Allah onlardan razı olsun. Dünyada çektikleri sıkıntıların karşılığını ahirette misliyle versin. Bizlere de onların izinden yürüyebilmeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun.